Makine Araç Parkı'ndaki merkez seramızdayız. Toplam Marmaris'te 4 adet seramız var. Buradaki serada çelikle üretim yapıyoruz. Yani bitkinin dal ve yaprak gibi vejetatif organlarından üretim yapıyoruz. Çalı türü bitkiler, salon bitkileri, peyzaj bitkileri üretiyoruz. İşte bu bitkileri dairelerde, Marmaris'in her türlü köylerinde, caddelerinde, refüjlerinde değerlendiriyoruz.
Kasım ayının ilk haftasında çeliklerimize başlarız. Şu anda bu yapmış olduğum ajenboru. Yaklaşık buna en az 1000, 1500, 2000 tane yapma şansım var. Yan tarafta tünelimiz var. Çeliklemeyi yaptıktan sonra köklendiriciye bandıraraktan perlitin torfun içine dikiyorum. Yaklaşık bunlar 2-2,5 ay içerisinde kökleniyor. Köklendikten sonra saksılama yapıyorum.
Armutalan seramızda mevsimlik yetiştiriyoruz. Yazlı kışlı. Tohum olarak buraya ekiyorum. Oradan da mevsimlik olarak <laughs> fideleri, fiyolları alıyorum. Büyütüyorum. Yıllık 200 bin tane yazlı kışlı mevsimlik üretiyorum. Onları arkadaşlar araziye dikiyorlar.